Yarıçapı 6 cm olan dairede ACB açısı 15 derecedir. Yukarıdaki verilenlere göre AB yaylı taralı daire kesmesinin alanı kaç santimetre karedir? Şuradan bahsediyoruz. Bakınız bu AB yayını gören bir çevre açımız var. Neymiş? 15 derece. O zaman yine AB yayını gören bir merkez açıda biz oluşturalım. Değil mi? Ne yapalım arkadaşlar? Buraya merkez dersek bakın 15 derecelik çevre açının gördüğü yay 30 derecedir. O zaman merkez açımız da yaya eşit olacağı için burası da 30 derece olacaktır. O zaman bakın buradaki biz şu AOB daire diliminden AOB üçgenin alanını çıkarsak bu kesmenin alanını bulmuş oluruz. Peki yarıçapımız 6 idi bakınız. O zaman yarıçapı 6 olan bir dairenin alanı 36 pi'dir. 30 derece 12'de 1'i olduğu için 12'ye böldüğümüz zaman şu daire dilimimizin alanı 3 pi olacaktır. Peki şu alanı bulmamız gerekiyor o zaman. O da sinüslü alan formülünden bulunabilir. 1 bölü 2 A diyelim oraya. 6 çarpı 6 çarpı sinüs 30. Sinüs 30 1 bölü 2'dir arkadaşlar. 36 bölü 4'ten o da 9 olarak bulunacaktır. Dolayısıyla daire kesmesinin alanı ne oldu? 3 pi eksi 9 oldu. Cevabımız C'dir.